Gözde Bedeloğlu, altı Temmuz iki bin yirmi beş, BirGün. Demokrasiye inanç zayıflıyor. İktidar otoriterleşiyor mu yoksa demokrasinin ileri versiyonunda mıyız? Yıllar bu soruyla geçti. iki bin on üçte toplumsal muhalefet güçlü bir şekilde cevabını verdi. Gezi Parkı'nın yıkılıp yerine Topçu Kışlası ve alışveriş merkezi yapılmasına karşı itiraz, otoriterleşmeye yönelik bir hayırla birleşti. Bunun ülke ekonomisini hedef alan ve seçilmiş hükümeti devirmeye yönelik bir kalkışma olduğunu savunan A K P, bugün halkı açlığa sürükleyen ekonomik kararların ateşi harlanmasın diye ana muhalefet partisi C H P'nin seçilmiş eski ve yeni belediye başkanlarına hafta sonu tarifesi uyguluyor. Önden mutlaka bağımsız olduğunu vurgulamak zorunda kaldıkları yargı kararlarıyla ve halkı ikna etmek gibi bir çabaya da ihtiyaç duyulmadan gözaltılar yapılıyor. Türkiye ile ilgili otoriterleşiyor mu içerikli haber ve yorumların yayınlandığı A B medyası ise bugünlerde üye ülkelerdeki otoriterleşmeyi tartışmakla meşgul. Evrensel'den Yücel Özdemir'in haberine göre Brüksel'de gerçekleştirilen Liderler Zirvesi'nde A B ülkeleri İsrail ve Amerika'nın İran'a saldırısına tam destek verirken, İsrail'in Gazze'de Filistin halkına yönelik işlediği soykırım konusunda yine açık, ortak bir tutum alamadı. İspanya, İrlanda, Belçika ve Portekiz gibi ülkeler, İsrail'in uluslararası hukuku ihlal eden suçlar işlediği gerekçesiyle işbirliği anlaşmalarının iptalini istedi. Ancak öneri Avusturya ve Almanya tarafından veto edildi. Diğer yandan savaşla kaynayan hemen hemen her coğrafyada kepçesi olan A B ülkeleri aşırı sağcı Giorgia Meloni öncülüğünde mülteci politikalarında daha da sertleşilmesi gerektiğini tartışıyor. Londra merkezli Economist Intelligence Unit'in yüz altmış yedi ülke ve bölgedeki siyasi durumu değerlendirdiği iki bin yirmi dört Demokrasi Endeksi raporuna göre demokratik değerlere yönelik desteğin yüksek kalmasına rağmen küresel çapta demokrasinin pratikteki işleyişine dair memnuniyetsizliğin arttığı belirtiliyor. Kusurlu demokrasiler arasında Amerika Birleşik Devletleri var. Başkan Donald Trump, New York belediye seçimlerini kazanacağı öngörülen Demokrat Parti adayı Zohran Mamdani'yi göçmenlere yönelik uygulamaları engellemesi halinde sınır dışı edeceğini söyledi. Kusurlu demokrasilerden biri de İtalya. Lider Meloni, göçmenlerin gelişini engellemek için denizden abluka öneriyor. Türkiye ise hibrit rejim olarak kategorize ediliyor. Hibrit rejimler, düzenli seçim hileleri yapılan, adil yönetilmeyen ve özgür olmaları engellenen ulusların maruz kaldıkları rejimler olarak tarif ediliyor. Muhalefet üzerinde baskı uygulanıyor, yaygın yolsuzluk görülüyor, medyaya ağır sansür uygulanıyor, yargı bağımsızlığı ortadan kaldırılıyor.
Türkiye geçen yıla kadar hem seçimlerin yapıldığı hem de siyasi baskının el yükseltilerek devam ettiği hibrit rejim kategorisindeydi. iki bin yirmi beş yılının Mart ayında Erdoğan'ın en güçlü rakibi olarak görülen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla başlayan süreç bugün diğer C H P'li belediye ve başkanlarına yöneldi. Türkiye bunu H D P ve DEM Partili belediyelerde çokça deneyimlemişti. Ama o zaman düşman ana muhalefete uzaktı. Yakınlaşmasında toplumsal muhalefetin bir araya gelememiş olmasının katkısı büyük. iki bin yirmi beş yılı Türkiye'nin hibrit rejimden otoriterliğe geçiş yılı olarak ilan edilecek mi göreceğiz. Ancak on dokuz Mart sonrası sokakta sesini yükselten toplumsal muhalefet, A B ülkelerinin de ilgisini çekmiş ve dünyayı tehdit eden otoriterleşmeye karşı yükselecek yeni dalganın Türkiye'den çıkıp çıkmayacağı konuşulmaya başlanmıştı. Konunun Türkiye otoriterleşiyor mu sorusundan Türkiye demokrasi için umut olabilir mi tartışmasına evrilmesi, önce sokakta ses yükselten toplumsal muhalefet ve bu itiraza öncülük eden siyasi muhalefetle mümkün oldu. Bugün tam demokrasiler listesindeki Almanya, İsrail'e karşı tek kaşını bile kaldıramıyor. Diken nokta com nokta tr'nin yer verdiği The Guardian'ın araştırma haberine göre Avrupalı gençlerin çoğu demokrasiye inancını kaybediyor. Gençlerin yüzde kırk sekizi ülkelerindeki demokratik sistemin gitmekte olduğundan endişeli. Beş gençten biri yani yüzde yirmi biri belirli koşullar altında otoriter yönetimi savunabileceğini söylüyor. Böyle bir şey olabilir mi ya diye diye uykuda geçirilen sürede evet böyle şeyler oldu ve sadece Türkiye'de değil, beşiği sayılan Batı'da da demokrasi tık nefes kalmış debeleniyor. Belki de dünyanın yeni mücadelesi demokrasiymiş gibi görünenle oyalanmaktan vazgeçip artık gerçek bir demokrasinin inşası için olmalıdır. Gözde Bedeloğlu.